Geldiniz. Hello diyorum. Ben geldim. Aklınızdaki kişilere yine bir bakmak istiyorum. Yarın bir deste seç yapacağım. Eğer ki bir sorun, sıkıntı olmazsa Allah'ın izniyle bir tarafta üçlü ilişkilere yapacağım. Bir tarafta yeni gelen ilişkiler için, yeni aşklar için bakacağız. Ama bugün yapacaktım. Instagram'da ve TikTok'ta sordum. <laughs> Birçoğu aklımızdaki kişi dedi. O yüzden yine aklımızdaki kişilere bakacağız. Hoş geldiniz. Hello. <laughs> Ben geldim. Aklınızdaki kişilerin aklında mısınız? Gelip ona bakacağız şimdi. Hadi gelin bakalım. Hoş geldiniz. Umarım güzel ve sağlıklı bir gün geçirmişsinizdir. Haftanın tam ortasında. Hadi gelin bakalım. Aklınızdaki kişilerin şu an enerjisinde ne var? Değnek beşlisi geldi. Bir şeylerle uğraşıyor. Çözebileceği şeylere bakıyor. Çözemediklerine bakıyor. Hayatımda neyi devam ettirebilirim, neyi devam ettiremem enerjisindeler. Özellikle gelen ilk kartımız Koç Aslan Yay enerjilerinde, ateş enerjilerinde geldi. Aklınızdaki kişilerin Koç Aslan Yay olma ihtimali olabilir veya haritasında baskın olabilir. Olmak zorunda değil ama şu an o enerjide hissediyor olabilirler. Yani artık bütün hayatını böyle önüne dökmüş. Derler ya, şapkayı şöyle bir önüne koyduğu, ne yapabilirim, neyi ilerletebilirim, neyi bırakmam gerekiyor diye düşündüğü bir enerji içerisindeymiş bugün. Ve buradaki düşüncelerine baktıkça hala bazı şeylere sabırlı olmak zorunda dediği bir enerjide. Yani diyor ki evet, hayatımda götürebildiğim şeyler artık belli ama götüremediğim şeyler hakkında da artık sabırlı olmam gerekiyor ama nereye kadar sabırlı olacağım onu da bilmiyorum dedi. Bakalım başka neymiş? Yine bir ateş elementi geldi enteresan bir şekilde. Arzularınızın peşinden gidin diyor. Çok şükür ki buradaki enerjilerinin içinde size bir cesur, küçük, enerjik bir adım atmak istiyor. Ama gel gelelim biraz böyle az önce bir küçük bir video paylaştım TikTok'ta ve bunu YouTube'a da attım. Onu da daha sonra buradan çıktıktan sonra izleyebilirsiniz. Orada da demiştim, bir meydan okuma enerjisi bir şekilde artık sizden seziyor. Diyor ki ben şimdi küçük bir adım, hadi enerjik, işte böyle ortamı bir şekilde ılım, böyle ılık, ılımlı bir hale getirecek bir şey yaparım. İşte böyle bir heyecanlanmak isterim onunla beraber. Ama bana meydan okuyor diyor. Bakın, bana meydan okuyor dedi. Gelin bakalım.
Bakın olursanız çok güzel olacağınızı düşünüyor. Yani daha hafif enerjilerin içinde olacağınızı veya kendi hayatında bir şeyleri bırakırsa çok hafifleyeceğini, hatta bazıları ek bir iş yapabilirler bu ara. Ne bileyim işte ek bir eğitim almayı veya bir sertifika almayı, ek bir sınava girmek, mülakat, ne bileyim işte atamadır, tayindir. Hani böyle bazı şeyler söylüyoruz ya. Bir şekilde sizin de onunla gurur duyabileceğiniz bir şeyler de yapmak istiyor. Yani diyor ki ben işte ona öyle bir şey söylemeliyim ki benimle gurur duysun. Veya ben ona öyle bir şey yapmalıyım ki aslında o kadar da kötü bir enerjide olmadığımı görsün. Ya da kendi hayatımda bakın konumu durumu ne olursa olsun bir şekilde benim de artık hayallerimin olduğunu, işte böyle dümdüz duvar gibi olmadığımı, biraz böyle hani kana cana geldiğim bir enerjinin içinde olduğumu görsün diyor. Şimdi burada kolektif ikiye ayrılıyor. Bir tarafta flörtöz enerjiler içinde olanlar, bir tarafta ketum, işte kendi hayatının içerisinde öğretilmiş bir hayatı götürenler veya ağır sorumlulukları olanlar olarak. Şimdi eğer flörtöz bir enerji ise ya işte senden de bir şey olmaz, işte seninle evlenilmez, onda çocuk yapılmaz veya işte bununla ilişki kurulmaz gibi bir şeyler düşünüyorsanız eğer, diyor ki aslında benim de bir şeyler yapabilme ihtimalimi, benim de hayatımın karıştığı, dışarıda görüldüğü gibi işte böyle bir lay lay lom bir hayatımın olmadığını, sorumluluklarımın olduğunu, hatta benim bir şeyleri başardığımı ona göstermem gerekiyor dedi. Tam tersi bir ketum enerji ve sorumlulukları olan bir ketum enerji durumundaysa da bir hayatında cana kana gelmeyi, artık bir dile gelmeyi ya da işte biraz da olsa hayallerinin olduğunu, aslında o kadar duvar gibi olmadığını size göstermek istediği de ek bir durum var burada. Güzel. Bu da aslında gerçekten bu enerjide giderse güzel. Bir taraf sorumluluk almak isterken çünkü çok flörtöz olduğu için diğer taraf ketum olanlar da biraz daha hayata karışma enerjisine geliyor. Çok güzel. Bakın hatta bunu da yapabilecekler. Güneş kartıyla beraber geldi. Gerçekten bunu bazıları becerebilecek. Çünkü sizinle beraber sevdiğiniz şeyleri yapmak istiyor. Belki gerçekten çok entelektüel birisi olabilirsiniz. Veya kendi hayatınızda çok okuyan birisi olabilirsiniz. İyi bir kariyere sahip olabilirsiniz. Ya da çok düşünceli birisinizdir. Analitik zekanız yüksektir. Veya insanlarla iletişiminiz iyidir. Sizin iyi yaptığınız şeyler ya da böyle yapmaktan keyif aldığınız şeyler var. Yani kiminiz film izlemekten hoşlanıyorsunuzdur, kiminiz müzik dinlemekten hoşlanıyorsunuzdur, kiminiz gerçekten işkoliktir. Belki benim gibi çok çalışıyorsunuzdur. Hani buradaki durumda artık neden hoşlanıyorsanız sizinle beraber sizin sevdiğiniz şeyleri yapmak istiyor. Çünkü aslında sizin sevdiğiniz şeylerin hafif olduğunu, insanları hafiflettiğini, dinlediğiniz müzik bile olabilir bu.
Bakın çünkü sanatsal uğraşlar. Bazılarınız gerçekten sanatla alakalı şeylerle uğraşıyor da olabilirsiniz. Yani ne bileyim bir tiyatro sanatçısı veya tiyatroya ilgisi olan birisi olabilirsiniz veya iyi filmler seçiyorsunuzdur, iyi belgeseller veya iyi müzikler, kaliteli müzikler dinliyorsunuzdur. Kendi hayatınıza göre alın. Yani ev hanımı bile olabilirsiniz, hiç fark etmez ama hani güzel meziyetleriniz vardır. Çünkü diyor ki seninle artık bir işbirliği halinde olmak ya da seninle artık bir işbirliği içine gelmekte istiyorum diyor. Hatta eğer ki bir ortaklık konuştuysanız, parayla alakalı bir al ver, ne bileyim bir alışveriş durumu varsa bununla alakalı da sizinle bir şeyler konuşmak veya yaptığınız işle alakalı belki bir bilirkişi enerjiniz de vardır. Belki bir finansla uğraşıyorsunuzdur, belki bir kariyerle alakalı bir size bir soru sormak istediği bir şey vardır. Varsa çoluğu çocuğu belki eğitmensiniz, belki öğretmensiniz, belki psikologsunuz, belki doktorsunuz veya annesiniz, babasınız. Hani kendiyle veya etrafında bir şeylerle alakalı sizinle bir şeyler danışmak, bir şeyler konuşmak istiyor şu an aklınızdaki kişiler. Ve şanslı gününüzdesiniz. Yani sizinle gerçekten maddi manevi bakın şanslı olduğunu, çünkü sizin ona şans getirdiğinizi, sizin belki de onun hayatındayken çok bereketli de olabilir. Sizin ona bereket getireceğinizi veya işte sunduğunuz durumlar, söylediğiniz şeylerle biraz ona rehber enerjisinde olduğunuzu da söylüyor. Üstelik gerçekten hayatında bir işte terfi aldığı veya artık para kazanma enerjisinin içine geldiğini de belki göstermek istediği de bir durumun içinde de olabilir. Sizin için bu da güzel. Wow! <laughs> Çok cömert davranmak istiyor bu arada size. Maddi manevi size de kendini bir ispat etme enerjisine de gelmiş. Yani cömert, ilham verici, etkileyici. Yani görünce diyeceksiniz ki Allah'ım Allah'ım gözlerim kamaştı diyeceksiniz. Ya da işte maddi manevi bir şeyleri böyle hani bak ben de böyleyimi bir göstermek istiyor. Muhtemelen size birçoğunuzun hayatında bir göstermemiş kendini. İşte kendini geri çekmiştir veya böyle bir şey istememiştir. O yüzden şu an diyor ki sana, sen aslında sadece ayrıntıları gördün ama buradaki enerjiye baktığında artık gözlerinizle bir büyük resimden ayırmayın diyor. Bak sana artık o büyük resmi de bir göstereceğim dediği de bir enerjinin içine de gelmiş. Yani buradaki durumda sen yeter ki diyor ki kalbini dinle. Bakın çok önemli. Bakın hem kupa onlusu hem kupa kraliçesi hem burada değnek kralı var. Yani diyor ki sen yeter ki bana karşı biraz daha böyle sakin kal, sen bana karşı biraz daha duygusal kalırsan ben de senin için aslında bir değnek kralı olabilirim. Aslında hareket edebilirim. Aslında böyle ani gelişler, işte ani durumlar, işte kendimi bir gösterme, kendimle alakalı durumları artık bir şekilde ortaya koyma enerjisi bir şekilde de olabilir dediği bir durum var. Çok özür dilerim ya. Şurada işsiz birkaç arkadaş var. <laughs> Belli ki işleri güçleri yok. Hemen şöyle bir yapalım. Heh, tamamdır. Ve diyor ki seninle bir araya gelmek hem kupa onlusu hem güneş kartıyla beraber ben sana bir adım atarsam uzun vadeli bir şeylerin aydınlanması, uzun vadeli seninle işte bir şekilde mutluluk, iyi niyet, işte beraber özgür olmak. Bakın bu çok önemli. Demek ki özgür olamadığınız şeyler var ki sizinle beraber bir özgürleşme enerjisini de en azından bir yaşamak istiyor ve geçmişi de arkada bırakmak isteyen bir aklınızdaki kişi görünüyor şu an. Valla anın enerjisinde böyle. Gel bakalım. Bir düşünüyor musun, aklında mısın diye. Bir bakalım. Aklında mısınız? Yani siz aklınızdaki kişilerin aklında mısınız? Bakın eğer evliyseniz, bir evliliğiniz varsa ve çocuklarla alakalı problemleriniz varsa, çocuklarınızla ilgilenmiyordur veya çocuklarla aradaki durumu, problemi bir türlü çözemiyorsunuzdur veya vakit geçiremiyordur. Gerçekten artık çocuklarla bir yol göstermek. Yani çocuklarla güzel şeyler olması veya çocuklarla bir araya gelmek gibi veya ciddi ciddi çocuklarıyla ilgilenmek gibi bir enerjiye gelecek. Bu enerjiyle beraber de yavaş yavaş da size bir barışmayla alakalı bir yol yapacakmış gibi de görünüyor şu an aklınızdaki kişiler. Ama yok, kendisi baba ya da kendisi anne ise burada da artık çocuklarla durumunda aşamadığı engeller, aşamadığı problemler varsa artık bunu da iyi niyetle bir aşmak istediği de durumda. Ve döngüler ve ritimler kartıyla da beraber geldi. Demek ki burada artık arındığı, temizlendiği de bir durum var. Yani buradaki arınma, temizlenme, kilo alma, kilo verme, alkol, bir takım belki farklı maddeler veya çok sigara içiyordur, bunu bırakıyor, işte bırakmaya çalışıyordur veya kılığına kıyafetine dikkat ettiği, hatta bazı insanlardan arındığı, bazı düşüncelerden arındığı, etrafındaki kötü arkadaş, kötü sıkıntılı insanlar, artık kötü alışkanlıkları, huyları her neyse bir arınmak istediği de bir enerjinin de içine gelmiş. Ama bir taraftan da sizi de hareketlendirmek istiyor. Çünkü diyor ki sen çok temiz niyetli düşündün, sen çok iyi niyetli düşündün, sen çok böyle sihirli bir kadınsın diyor size. Demek ki bir şeyleri değiştirip dönüştürebiliyorsunuz. Şifacı da bir yanınız var. Doktor olabilirsiniz, hemşire olabilirsiniz, ilaç sektörüyle alakalı bir şeylerle uğraşıyor olabilirsiniz. Gerçekten yani bu da bir sonuçta kolektif bakım ya da böyle yine şifacı niyetleriniz, enerjilerle uğraşan işte biyoenerjidir ya da ne bileyim işte NLP'dir, TETA'dır veya bizim gibi tarot eğitmenliği, ne bileyim bir hastalığı iyileştirme enerjiniz vardır. Çok iyi niyetlisiniz, pirupak temiz bir enerjiniz vardır. Ama sizin bir şeyleri iyileştirme gücünüzün de olduğunu da söylüyor buradaki enerjiler. Gelin bakalım. Ne kadar düşünüyorsun peki? Kızlar boşuna uğraşmayın. <laughs> Görüyorum az çok ara ara böyle bir başımı kaldırdıkça görüyorum. Boşa uğraşmayın. Hemen Şevket Bey de adaya veda etsin. Az önce Elif'in dediği gibi. <laughs> Hemen onu da adaya şimdi bir veda ettirelim. Tamamdır. Boşuna uğraşmayın. Bir şeyleri izah etmeye çalışmayın. Negatif enerjiler onlar işte. Gelin bakalım. Her zaman olmuyor. Bugün oldu. Özür dilerim enerjiyi böldüğüm için. Evet diyor, ben seni düşünüyorum. Koşulsuz sevgi ama işte biraz da ön yargılı düşünüyorum dediği enerjiler var. Şimdi üzgünüm, bazıları gerçekten hala çok narsist şekilde düşünüyorlar. Biraz böyle egolarının da sıkıntıda olduğu kişiler var aramızda. Yani aklınızdaki kişilerin içinde gerçekten şu an hala ego yapanlar var. Bir şekilde ön yargılı davrananlar var. Buraya bir şuradan bir kart alalım hemen. Birkaç tane. Ondan sonra yorumlayalım burayı. Şöyle buraya da alalım. Bakın arkasını döndüğü, ya aydınlığa arkasını dönmüş, yani bile bile dönmüş. Bir gelin bakalım. Diyor ki şimdi aklınızdaki kişiler sürekli düşünüyor mu? Bazıları evet. Şimdi hepsi değil. Bazıları da dengeye gelmeye çalışıyor. Aslında bir aydınlık vardı. Ben bu aydınlığın farkındaydım ama bir arkamı da döndüm. Hani bile bile bir arkasını döndüğü de bir enerjiler var burada. Aslında sınırsız kaynak, işte işim gücüm yüzünden arkamı dönmek zorunda kaldım diyor olabilir. Ailem yüzünden arkamı dönmek zorunda kaldım diyor olabilir. İşte diğer işte flörtöz enerjiler ya da üçüncü kişiler yüzünden arkamı dönmek zorunda kaldım diyor olabilir. Ama şimdi buradaki duruma baktığım zaman aslında en büyük problemi, burada arkasını dönmesinin sebebi hem sizi bir gerçekçi bulmamış, yani her ne kadar sevginize de inansın, şefkatinizi de görsün, ne yaparsanız yapın, kendi hayatında dengeye gelemediği için ya da kendisi böyle bir kılıç beşlisi enerjisinde olduğu için, şimdi buradaki kılıç beşlisinde olan birisi sürekli böyle işte kazanmak ister. Bu da bir yarı zafer kartıdır. İşte aslında kazananın kaybedenin olmadığı bir savaştır buradaki durum ama sürekli bir kazanmak isteyen, Sürekli böyle bakın burada kılıçları bir şekilde çalıp götüren birisi var. Yani sizden zamanınızı almıştır. Ne bileyim işte sevginizi, ilginizi alıp kaçmıştır. Tensel olarak yararlanmak istemiştir bazıları. Aslında bazıları da gerçekten de görmüşler. Aydınlığınızı, sakinliğinizi, dinginliğinizi, çok dengede olan hayatınızı. Ama yine de bir arkasını dönmüş. Ben o duruma bir arkamı döndüm dediği bir enerji var. Gerçekten şu an bazıları üçlü ilişkiler ya da üçüncü durumlarda, işte özellikle flörtözse onlara da şu an bir arkasını dönme enerjisine gelmiş. Onun dışında da artık bir önümü de görmek istiyorum seninle beraber diyor. Yani biraz hem güçlenme enerjisi var burada sizinle beraber, hem de o arkasını döndüğüne de biraz böyle işte gittiğiniz için ya da işte bir şekilde gönderdiği için sizi biraz sıkıntılı biri de var. Yok değil desem yalan söylemiş olurum. Şimdi sizi düşündüğü zaman bir arada kalıyor. Seçim yapmak zorunda kalacağım diyor. Şimdi bir kişiyle alakalı bir seçim, bir yerle alakalı bir durumla alakalı bir seçim. Şimdi o yüzden seçim yapmak da istememiş. Gerçekten bazıları da çok flörtözmüş yani, onu da söyleyeyim. Ama diyor ki hem seni çok özledim. Bakın hem seni çok özledim, hem işte bir şekilde etrafında olan kişiler, etrafında olan durumlar. Ama sen onlarla kendini bir araya koyma diyor. Bakın bir defa sizi burada bir verandanın içine koymuş. Hayatında hala aşması gereken işte iki engel olabilir. Hayatında iki tane kadın enerjisi olabilir. Birisi annesi, birisi eşi. Ne bileyim birisi kızı, birisi eski eşi. Veya işte birlikte olduğu iki kadın. Her şey olabilir artık hayatında veya işte iki arkadaşı, iki durumu, işte biri maddiyatı, biri maneviyatı, biri ailesi, ne bileyim birisi arkadaşı. Yani her neyse o ikili durum, yani o arkasında kalan, bir tanesi arkasında kalmış da daha bir tanesinde sorunu sıkıntısı bitmemiş. Onlar da yakın zaman içinde bitecek gibi görünüyor. Bir işin içinden çıkamayacak gibi oldum. Bir işin içinden çıkamayacak gibi olunca da bir işte kapı seçmek, bir araya da bir gelmek ya da herhangi bir karar vermek istemedim. Ama artık kesinlikle seninle alakalı yolumu, yönümü bulacağımı da düşünüyorum dediği de bir enerjinin içine girmiş. Bazılarının gerçekten geçmişinde çok ciddi sıkıntılar olmuş. Öncelikle onu da söyleyelim. Hala da o sıkıntıları devam ediyormuş gibi de geliyor. Ama buradaki her ne olursa olsun size bir haber gönderecek. Sosyal medya üzerinden bir haber gönderebilir. Bakın işte ne bileyim Twitter'dır, WhatsApp'tır, Telegram'dır. Bir yerlerden size bir ulaşmaya çalışacak. Instagram'dır veya üçüncüde işte ortak arkadaşlarınız varsa oradan veya aile enerjileri varsa aileden birilerinin gelmesi. Yani burada bir haberleşme ama bazen de bir sürtüşme enerjisi de verir kuşlar. Buradaki hani laf söz dedikodu enerjisi varsa artık bunlar yüzünden bir Üçüncü kişiler ya da durumlar yüzünden bir sıkıntı olduysa, bir kafa karıştıysa da artık burada bir kapı kapanacak, bir kapı da açılacakmış gibi de görünüyor. Peki bu durum nedir? Hemen şöyle bir bakalım. Yani buradaki o kapı enerjileri nedir? Ne olacak? Gerçek aslan kendini fethetmiş olandır. Sebat kartı, güç kartı geldi. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Daha tam karar veremediği, ona işte hayatında bir anne, bir anne modeli, anne olan bir kadın ya da hayatında bir partner. Ama bakın bunlar bildiğiniz, bilmediğiniz değil. Bir şekilde onun üzerine güç gösterisi yapan abla, kardeş, anne, baba, hani bu tarz birileri de olabilir. Onun üzerinde gücü olan birilerine aslında kendini bir şekilde güçlü hissetmek istediği, onlara kendini ispat etmek istediği enerjiler yüzünden olmuş biraz. Şimdi de tam tersi oluyor. Artık birçoğunu geride bırakırken bu sefer de size güç gösterisi yapmaya başlamış ya da başlayacak. Ama diyor ki gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur. Bu durumların da yaşanması da gerekiyormuş. Hem ruhsal boyutta hem kadersel boyutta. O yüzden sizi her zaman düşünüyor mu? Evet, geneli düşünüyor. Ne olur bu düşünme enerjisinde? Yavaş yavaş bir gücü eline alma enerjisine gelmiş, özleme enerjisi var. Bir şekilde bir haber gönderme, bir iletişime geçme enerjisi de görünüyor şu an aklınızdaki kişilerle. Düşündüğünde nasıl düşünüyorsun bizi? Adalet. Benim yüzümden diyor. Yani ben bunu hak ettim. Size her ne yaptıysa ben hep söylüyorum. Ben bunu hak ettim dediği bir enerjinin içinde ve Allah bu dengeleri ki, Allah bu kefeleri dengeledi ki sonsuza kadar adalet bizimle olsun diyor. Yani şu an olan şeyleri hak ettim. O yüzden ne olacak, bizi nasıl düşünüyorsun dediğimizde adalet beklediğinizi bakın aşıklar kartıyla da beraber geldi. Bir şekilde artık aşkın binlerce tane dili vardır diyor. Bir şekilde adil olarak ancak size gelebileceğini düşünen, evet aklında mısınız? Evet aklındasınız. Nasıl düşünüyor? Adaletli olması gerektiğini, adil olması gerektiğini, eğer ki bir kırıcı söz veya işte bir şekilde adaletsiz yapılan bir şeyler varsa da bunları da toparlaması gerektiğini. Çünkü aşkın binlerce tane dili vardır dedi. Bu da çok güzel. Aslında bu dolunay enerjisi, aşıklar enerjisi. Çünkü neden? Koç burcunda 24 derecede bir dolunay gerçekleşiyor. Ve bu 24 derece biliyorsunuz 24 6'ya tekabül ediyor. 6 aşıklar kartı. Demek ki bizim hayatımızda bir karar verilecek. Tercihler yapılacak, seçimler yapılacak ve buradaki seçim adil bir şekilde aşk seçilecek diyor. Yani aklınızdaki kişilere de hem aşıklar hem adalet kartı geldi.
Bu Koç burcu dolunayı gerçekten ateş elementi olabilir. Eğer ateş elementi değilse bile, ki ateş elementleri daha erken gelecekmiş gibi geliyor. Yani bir iletişim durumunda Koç, Aslan, Yay enerjileri. Ama yine de şöyle baktığımda yine söylüyorum, bu dolunay aşıklar ve buradaki bu aşıklar enerjisi gerçekten aşkın binlerce tane dili vardırı artık o karar enerjisini adil olarak size yavaş yavaş da getirmeye başladığı bir enerjinin içinde gibi görünüyor. Bütünün hayrına olsun. Öncelikle onu söylüyorum. Gerçekten hayır neyse Rabbime göre gerçekten hakkımızda da hayırlısı olsun. Gel bakalım şöyle. Bir de bir şey söylesin bize. Bu aralar çok yoğunum, kendime bile ayıracak zamanım yok dedi. Az önce zaten söylemiştik. Hiç kimse senin gibi olamaz, o kadar eminim ki diyor. Bulamazsın tabii bizim gibi. Nerede bulacaksın bir daha bu kadar seven donanımlı kadını? Seninle olabilmek için her şeyi göze alabilirim. Benim hala umudum var, her şeyi düzelteceğim. Şuradaki enerji, kendimi bir göstereyim, bir de benim bu halimi gör enerjisi. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var dedi. Bazılarının zamana ihtiyacı var demek ki. Ufacık bir yalandan bir şey olmaz sanmıştım diyor. Ne? <laughs> Ne? Küçücük bir yalan. Eğer bunları biz yapsaydık Allah'ım Allah'ım ortalık karışırdı. <laughs> Anons ettirirlerdi her yerden. Sevgiyi sadece sende buldum dedi. Tek istediğim sensin. Son kez bir şey daha söyle. Sana gelmeyi çok istedim dedi. Aklınızdaki kişiler burada da sen benim ruh eşimsin diyor da görebiliyor musunuz bilemedim. Şöyle. Heh. Bazılarınız da gerçekten ruh eşisiniz gibi de görünüyor. Çok güzel, aldım, kabul ettim. Siz de alın, kabul edin. Lütfen takip edelim. Yorumlar yapalım, özellikle aşağıya videonun altına yorum yaparsanız çok sevinirim, like'larsanız. Ve aşağıya da aşklar kartını mühürlemek istiyorum. Aşkın binlerce tane dili vardır. En azından o binlerce tane dilinden bir tanesini hepimiz sevdiğimizle konuşmayı, sevdiğimizle konuşup anlaşmayı buradan niyetlenelim, niyet edelim Allah'ın izniyle. Aşkın binlerce tane dili vardır. Bunu da aşağıya bir şekilde artık Allah'ın izniyle mühürleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bana ulaşmak isterseniz birazdan videonun altına telefon numaramı da iliştireceğim. Bana ulaşmak isterseniz WhatsApp'tan, hatta Instagram'dan, DM'den ya da TikTok'tan mesajlardan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.